Medet'le konuştum şimdi. Bir iki saate salacaklarmış galiba. Hadi inşallah. Hadi ne olur üzülme. Hadi gel bir iki lokma bir şey ye, ben de Aslı'ya bakayım. Yok abla, ben bir şey yemek istemiyorum. Yatacağım biraz. Kendini düşünmüyorsun bari karnındakini düşün. Öyle aç aç oturulmaz. Belki sonra yerim abla. Siz beni beklemeyin, oturun. Ahmet. Nasılsın? Oo. Dört gözle beni mi bekliyordunuz? Ahmet. Bugün olanlar için kusura bakma. Sana karşı çok mahcubum. Benim yüzümden başın derde girdi. Toprak seninle bir alakası yok. Benim başım derde falan da girmedi. Ortada bir dert yok. Konuştuk, hallettik, bitti böyle olsun istemezdim. Zaten sen istedin diye olmadı. Adam hayırdan anlıyorsa bunlar yaşanmaz. Aç sınırsa. Hı? Çorba koyayım otur masaya. Aslı nerede? Odasında. İyi mi? Olabildiğince. Oğlum, lavaboda yıkasın mıydı? Oğlum, kafam kaldı. Eline sağlık. Afiyet olsun. <laughs> Bak, kusura bakma, ben seni bırakmam. Ne bu akşam, ne bundan sonra. Ahmet, lütfen ısrar etme. Benim için böyle rahat etmiyor. Biz mi bir rahatsızlık verdik, onu söyle. Hayır, aksine ben her zaman burada kendimi evimde gibi hissettim. E tamam, madem evinde gibi rahatsın... ...biz senden memnunuz, sen bizden memnunsun, sorun yok o zaman. Daha ne sorun olsun? Bugün sen resmen benim yüzümden karakolluk oldun. Oho, benim bu mahallede kavgam çoktur. Ablama sor, o söylesin. Benim kanım biraz deli akar. Bugün çınar olmazdı, daha Hasan Hüseyin olurdu. Sen bize yük olmazsın tatlım, ancak yükümüzü alırsın. Bak Aslı bile seninle daha rahat. Sen artık bu evin bir ferdisin. Öyle misafirlik falan bitti, kusura bakma. Ben ne seni ne de karnındaki oğlunu hiçbir yere bırakmam. Ay! Ay ben onu tamamen unuttum, oğlan mı? Ya, çok sevindim. Ay harika bir haber bu. Ay ne güzel haber bu. Çok teşekkür ederim ikinize de gerçekten. Gel sen otur çabuk. Ben de çay koyayım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.